Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kuvvetli bir kovanımıza kasnak vereceğiz. Evet, seyirle kalalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kovanımızı açıyoruz. Evet. Böyle silkeleyelim. Evet, şöyle duman verelim. Kasnağı ikinci çerçeve, ikinci çıtaya verirsek daha çabuk kabartır. Zaten kolonimiz kuvvetli. Maşallah hemen hemen 10 çıta. Evet. Bu çıtayı yeni vermiştik. Bakalım durumuna. Evet, maşallah. Kabartmışlar ve günlük yumurtayı doldurmuşlar. Evet. Maşallah. Şimdi buraya kara kovanlarda kullanacağımız kasnaklardan veriyoruz. Kasnağımız bu şekilde. Bir çıtaya iki tane yuvarlak gelecek şekilde hazırladık. Şimdi bunu ikinci çıtaya veriyoruz. Şimdi bu arımız kuvvetli olduğu için bu arıdan bir tane kapalı yavru alıp zayıf kovana verip bu çıkardığımız günlük 3 çıtayı da buna vermek zorundayız. Evet.